Bir sabah renkli balık denizin derinliklerinden gelen bir ışık fark etti. Işığın ne olduğunu çok merak etti ve kendi kendine "Bu ışığın kaynağını bulmalıyım." dedi. Cesurca yola çıktı. Bir süre yüzdükten sonra karanlık bir bölgeye ulaştı. Tam o anda yolu aydınlatan sihirli denizanası fenerleriyle karşılaştı. Denizanası, "Eğer derinlere gitmek istiyorsan cesur olmalısın." dedi. Balık, denizanasına teşekkür etti ve yola devam etti. Balık ilerlerken bir çocuğun sesi ona seslendi. "Cesur ol, küçük balık. Işık sana yol gösterecek." Bu sözler balığın cesaretini artırdı. Derinlerde bilge bir deniz kaplumbağasıyla karşılaştı. Kaplumbağa ona bir harita verdi ve şöyle dedi: "Sadece kalbinle görebildiğin şey seni şehre götürecek." Balık teşekkür etti ve haritayı takip etmeye başladı. Yol onu devasa bir mercan labirentine götürdü. Labirent oldukça karmaşıktı ve balık bir süre yolunu kaybetti. Ancak bir an durdu, derin bir nefes aldı ve içgüdülerine güvenerek doğru yolu bulmayı başardı. Labirenti geçtikten sonra balık ışıldayan bir inci buldu. İncinin büyüsünü hissetti ama yaklaşırken biraz tereddüt etti. Tam o sırada çocuğun sesi tekrar duyuldu. "Bunu yapabilirsin. Kendine güven." Balık cesaretle inciye dokundu ve onu almayı başardı. İnciyi takip ederek gizli şehir kapısına ulaştı. Kapı büyüyle açıldı ve karşısında muhteşem bir su altı şehri belirdi. Şehir, parlayan mercanlar ve ışıldayan canlılarla doluydu. Balık, bu şehirde neden bu kadar parlak renklere sahip olduğunu öğrendi. Cesareti ve kararlılığı, ışığını herkesle paylaşmasını sağlıyordu. Şehirdeki canlılar balığın bu başarısını kutladı. Hikaye, balığın mutlulukla şehirde dans etmesiyle sona erdi.